Tanınmış Uygur Amerikalı aktivist ve insan hakları savunucusu Ruşan Abbas, tecavüz, işkence ve beyin yıkamaya maruz kalan Uygur kadınlarının Çinlilerin elinde soykırımla karşı karşıya olduğunu söyledi. Ani News'e konuşan Uygur Hareketi Başkanı Ruşan Abbas, modern dünyada Doğu Türkistan'daki Uygur kadınları etnik kökenleri ve dinleri nedeniyle suçlu muamelesi görüyorlar. Üreme yeteneklerinden dolayı Çin devleti için bir tehdit olarak algılanıyorlar. Bu arada kadınlar ateistlerle evlilikleri reddederek radikal Müslümanlar olarak etiketlenmekten korktukları için Çinli erkeklerle evlenmeye zorlanıyorlar. Tecavüz, beyin yıkama, zorla kısırlaştırma ve zorla kürtaj diğer düşünülemez suistimallerle karşı karşıyalar. Bu suçların faili Çin hükümeti olduğu için dünya sessiz mi? Çin soykırım yapıyor. Ünlüler ve feministler nerede ifadelerini kullandı. ABD Hazine Bakanlığı'nın Yabancı Varlıklar Ofisi 31 Temmuz'da Uygurlara yönelik baskılarda oynadıkları rol nedeniyle bir kurum ve iki liderine ambargo uygulamıştı. ABD merkezli Sayari adlı bir ticari veri ağına göre Doğu Türkistan'daki Bingtuan'a yönelik son ABD ambargosunun ardından söz konusu kurumun dünya çapında 800 binden fazla şirketle ilişkisi olduğu ortaya çıktı. Bilgilere göre ABD Hazine Bakanlığı Yabancı Varlıklar Ofisi'nin Bingtuan'a uyguladığı ambargo Amerikan tarihinin en büyük ambargosu olarak görülüyor. Business Data Network'e göre Xinjiang Üretim ve İnşaat Kolordusu ABD, Almanya, Birleşik Krallık ve Virgin Adaları da dahil olmak üzere 147 ülkede bulunan 862.600 şirkette büyük küçük ilişkileri bulunduğu ileri sürülüyor. Çin Komünist Hükümeti yıllardır Doğu Türkistan'da milyonlarca Uygur Türk'ünü suçsuz yere tutuklayıp ceza kampına kapatmanın yanı sıra sayısız camiyi yıkarak kubbe ve minareleri hilal motifleri dahil yasaklayarak yok etmişti. Bitter Winter muhabirlerine konuşan Hui cemaatinden biri bu yıl Mart ayı sonunda Kongtong bölgesindeki 17 camide bulunan tüm Arapça yazı, kubbe ve minaresi dahil İslam'ı yansıtan ögelerin tamamına yıkım talimatı verildiğini, hükümet yetkililerinin camileri yıkarken yabancı kültüre ait yapılan yasak olduğu bahanesiyle tüm yapıların Çinceleştirilmesi gerektiğini savunduğunu ifade ediyor. Bilgilere göre bu yıl Mayıs ayında Kongtong bölgesindeki en az 8 cami-i şerifin daha salgın nedeniyle herkes evinde kapalıyken yıkıldığı ortaya çıktı. Çin'in din karşıtı politikalarına sadece kalplerinde gözyaşı dökmekten başka çaresi olmadığını belirten Müslüman Huiler yalnızca camilerin yıkılmadığını, Müslümanlara ait lokantalardaki helal sertifikasını da kaldırmalarının istendiğini, Komünist Parti'nin emirlerine uymayanların ise dükkanlarının kapatılması hakkında tehdide uğradığını söylüyor.
ABD Başkanı Donald Trump, ülkede 3 Kasım'da yapılacak seçimleri Demokrat rakibi Joe Biden'ın kazanması durumunda ABD halkının Çince öğrenmek zorunda kalabileceğini söyledi. ABD Başkanı Donald Trump katıldığı bir radyo programında Demokrat rakibi Biden'ın Çin konusundaki tutumunu eleştirerek seçimleri ben kazanamazsam Çin ABD'nin sahibi olacak. Sonra da ABD'liler Çince konuşmayı öğrenmek zorunda kalacak ifadesini kullandı. Çin virüsü salgını ortaya çıkmadan önce kendisinin Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'le yakın ilişkisi olduğunu belirten Donald Trump, bizim ilişkimiz artık çok iyi değil çünkü Covid-19 konusunda gerekeni yapmadılar dedi. Xi Jinping'le uzun süredir görüşmediğini vurgulayan Trump, Çin'de ortaya çıkan virüsün kendisinin siyasi duruşunu da etkilediğini belirtti. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, ülkesinde geliştirilen Çin virüsü aşısının Sağlık Bakanlığı'nca tescil edildiğini açıkladı. Bu gelişmeyle birlikte Rusya koronavirüs aşısını tescil eden ilk ülke oldu. Hükümet yetkilileriyle bir toplantıda konuyla ilgili açıklama yapan Vladimir Putin, Sağlık Bakanlığı'ndan bana gelen bilgiye dayanarak bu sabah dünyada bir ilk gerçekleşti ve yeni tip Covid-19 virüsüne karşı geliştirilen aşı tescillendi. Bir kez daha yineliyorum, aşı gerekli tüm denemelerden geçti ifadelerini kullandı. Koronavirüse karşı geliştirilen ilk aşı için çalışan bilim insanları ve sağlık görevlilerine teşekkür eden Vladimir Putin, Rusya'da kullanılması için onay alan aşının antikor ve bağışıklık kazandırmada oldukça etkili olduğunu söyledi. ABD Sağlık Bakanı Alex Azar, Rusya'nın aşı açıklamasına karşı önemli olanın ilk aşıyı bulması değil, önemli olan aşının Amerika halkı ve dünya için etkili ve güvenli olmasıdır dedi.